Selam olsun Hello BrothersTv'den arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, bugün bir oyun oynuyoruz. Oyunun ismi Şarkıyı Devam Söyle. Cihat bu ara hiç aramızda değil. Çünkü çok yoğun ve durmadan çalışıyor. Hafta sonları da çalışıyor Cihat. Ama haftaya inşallah yine aramızda olacak arkadaşlar.
İnşallah.
Evet. Cihat niye aranızda değil bu aralar diyenler, düşünenler, ondan sebebini şu an dedim size. <clears throat> Şarkıyı devam söyle. Bana damar şarkıları koymayın. Çünkü hiç bilmiyorum öyle tür şarkıları.
He.
Bugün evet ufaktan büyüğe başlayalım bence.
Evet.
Ya da büyükten ufağa mı?
Sıra ufaktan büyüğe.
Ufaktan büyüğe. Tamam o zaman. Evet, o zaman Enes başlıyor arkadaşlar. Hemen fazla konuşmayalım.
Biz kamera arkasına geçelim.
Lagaluga yapmayalım. Evet. O zaman Enes'le başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Hazır mısın Enes?
Hazırım.
İlk şarkıyı ben dinletiyorum.
Bana gel deme yanar başım. Dört duvar odam kanar yaşım. Yar semaya bakar kalır gece çöktü mü gönlüme batar yasım. Bak günaha düşer başım, acı nameler sarıyor dört bir yanı başım. Beladan kurtulmaz zarardayım. Ebedi yana ayakta ve zarardayız yolumuz.
Ama tanıyorum müziği ama nereden böyle? Çok zor.
Sözleri bilmiyor musun?
Hayır.
Hayır, kazanamadı.
Yok, kazanamadı, bilmiyorum.
Kaybettin. Birinci şarkıyı kaybettin Dingo.
Evet.
Şimdi bende sıra.
Birinci şarkıyı bilemedi Enes arkadaşlar.
Ya bildiğim şarkıları koyun.
Tabii.
Evet arkadaşlar, ikinci şarkıyı ben açıyorum. Hadi.
Gül gelir de güz gelir mi can? Ben sana gül dedim mi yar? Şaka yaptım alınma bana. Sen öyle gülersen hoş gelir bahar. Geceniz hayır olsun, zaten matemimle kayboldum. Masada hayallerim yanına çay koydum. Biz güneşi sevdik ama ay doğdu. Gece herkesi uykudan almışlar. Bütün mahalleyi karakola tıkmışlar. Biz yokken herkese sıkmışlar. Bir de yetmedi kapıları kırmışlar. Umuda kelepçe vurmuşlar.
Umuda kelepçe vurmuşlar. Ya her şeyden haberim var. Bunu seveyim bir.
Sayılmaz.
Hayalin içindeyiz. Uyan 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 uyan. Her şeyden haberim var. Gözünü seveyim bir hayalin içindeyiz.
Evet, bunu sayıyoruz.
Evet, bunu bildim hadi.
Şarkı.
Yabancı şarkıyı sen aç.
Yabancı şarkılarda Enes iyi.
Evet. Bir şarkıyı bilemedi, bunu da bildi.
Hadi bunu da bileceğim. <laughs>
Kesin biliyordu.
Wir sind unterwegs. Im S500 Coupé, wir sind unterwegs. Im S500 Coupé, wir sind unterwegs. Fahr die Scheinwerfer auf, Leistensyndrom, S500er Maybach-Version, Scheiben Phantom, Reifen auf Strom, Verkleidung aus leichtem Carbon, gib Gas im Pullover von Kenzo, ist das Venlo, draußen vor der Einfahrt. Patte weiße Maybach, Miami Vice, Lifestyle, Hayat, du weißt, wir sind unterwegs. Im S500 Coupé, wir sind unterwegs.
Evet, bunu da biliyor Dingo.
Evet.
Üçüncü şarkımızdayız.
Tanımıyorum.
Tanımıyor mu?
Hayır, tanımıyorum.
O zaman sana iyi değildi Enes.
Performansın hiç iyi değildi Enes.
Evet ama olsun, ben sana güveniyordum. Olsun abi, şimdi Cihan'da sıra. Gel.
Şimdi yerleri değiştiriyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Cihan'da sıra.
Evet, sıra bende arkadaşlar. Şarkıları bekliyorum merakla. İnşallah sonuncu olmam.
Sen
Bir kadeh ya da bir tek sigara sana hüzün dolu.
Bilmiyorum.
biliyor musun? Evet.
Tanımıyorum.
Hadi Cihan, sana yardım ediyorum, tamam mı?
Bak bir tane puan alabilirsin şimdi bakın.
Da, da, di, di.
Ben seni seninle bile. Vuslat mı hasret mi adını sen koy. Aşkınla yakıp da düşürdün dile. Sevgi mi nefret mi adını sen.
Tanımıyorum. Tanımıyorum. Şarkının liriklerini tanımıyorum.
Hadi son bir şans daha vereyim. Dinle biraz.
Tanımıyorum.
Düşün, iyi gene düşün. Hadi.
Kim bilir kimler var Kim şimdi benim kalbimde? Şimdi git mutlu ol başka biriyle. Ben yandım kül oldum bu arabada.
Hayır.
Terledim. Uydurmaya bir puan.
Hayır. Artisti aslında bildi. Ama maalesef o şarkının devamı İlk ve son aşkımdın çağımda sevgi çiçeğimdin gönül bağım.
Böyle değil. Doğru. Doğru.
Evet, bilemedi. Yabancı şarkıda sıra arkadaşlar.
Evet, ben de halen 2'de 0'ım.
Can şimdiye kadar hiçbir tane bilemedi.
I never forget. Girl, you did me wrong, you should know that I can't forget. No. Foreigners pulled on the side of the highway, we fighting because of a text. I can't forget. No.
Tanımıyorum.
Forget. No.
Tanımıyorum.
Hiçbir tane bilemedi.
My side, that was one big lie. I cannot forget. No. Leave it all behind. Pretend
Hadi şimdi.
Tanımıyorum.
I can't forget.
Şarkıyı tanımıyorum.
Uydur.
Evet arkadaşlar, ben 3 şarkıdan hiçbirini bilemedim ve böylece abimin sırf bir puan alması gerek ve ben kaybetmiş oluyorum.
Hadi gel abi hadi.
Evet. Hemen yerlerimizi değiştiriyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende, bakalım benim performansım nasıl olacak. Hadi hazırım, hadi.
Son kez zorlanmadan ve hor görülmeden en baştan başla. Kimsede hiçbir dert yok gibi şarkılarda söz yok aşktan başka.
Sözleri bilmiyorum.
Anlamadıysan baştan başlat.
Kaç sefer dinledim?
Gücü yetmeyene sözümüz barış niye susak? Kimine kurtuluş kime batak. Müzik duyulunca ayağa kalk. Hele durup düşününce çoğu vasat. Bir de bireysel oynama bize pasat. Yok alemde pek bir dengi. Bak piyasaya hepsi acımıyor değil mi? Neyse derdi. Metrobüste gör harbi cengi.
Ya, God! God! Sözleri bilmiyorum. <laughs>
Ay, bu sayılmaz.
Haydi bas.
Ha, doğru.
Haydi yaz.
Ha, doğru.
Fazla konuşma.
Ya ben fazla dinlemiyorum onu.
Evet.
Maalesef. Saymadınız mı? Ama yine de biraz uydurdum.
Bu puan sayılmaz. Ya bu ne demek?
<laughs>
Güzel ama evet.
Şimdi
Ahmet Şeker, Serdar Ortaç. Don't go anywhere.
O gidişin zoruma gitti.
Zoruma gitti.
Yemin ettim çünkü bana her zaman.
Yemin ettin çünkü sana her zaman.
Dur, wow, sözler de.
Gönlüm çaresizlikten bitti. Bilmiyorum kavuşmamız ne zaman.
Kahrımdan ağladım. Acımdan yalvardım. Düşmedim ağladım. Ah! Ah!
Ya bu da değil. Bunu da sayılmaz. Bu şarkı da sayılmaz.
Bilmiyorum ki
Hook'u yap bakayım.
bilmiyorum ki kavuşmamız ne zaman, ne zaman, zaman,
Bak o cümleyi söyleseydin sayardım ama o cümleyi söyledim.
ne zaman kavuşuruz, ne zaman.
La ne zaman sevgilim ne zaman.
Yeter. Ay doğru.
O zaman Enes'e bırakıyorum. Sen de 3'te 0, 2'de 0'sın şu an.
Evet.
Ulan heyecan da var.
Hadi. Miguel abi bunu bilmezsen.
Canlı aynı.
Evet.
Ya. Ya.
Big city life, me try forget by. And right now Babylon dep on me case. Big city life, try forget by. Pressure now ease up no matter what me try. Big city life, my heart have no base. And right now Babylon dep on me case.
He falling down.
People in a show,
All right in the round.
and in a row, take
Take a moment to relax. Don't you wanna know me? Be a friend of mine. Friend of <laughs>
Tamam sayılıyor hadi.
Sayılıyor.
İngilizce mi ne diyorsunuz?
Evet güzel.
Evet yani don't you wanna know me? Be a friend of mine.
I'll share some wisdom with you. Don't you ever
Get lonely from time to time. Bildim ama.
Tamam. Ya ben hiçbir tane bilemiyorum.
Sen hiçbir tane bilemedin. Sen kaybettin.
Evet.
Evet maalesef bugün bir Cihan abim kaybetti.
Bence cezayı yapmayalım. Birinci, ikinci, üçüncü yapalım. O zaman benle Enes bir şarkı...
Yapar. Oh ya, okey öyle yapalım.
Ben bir şarkı bildim. Enes de bir şarkı bildi. Süper İngilizcem. Ama yine de şarkıyı dinliyordum, biliyordum. Enes de bir şarkıyı biliyordu.
Yarım yamalak.
Yarım <laughs> yamalak, aynen. Ondan aslında biz cezalı bir oyundu bu. Biz şimdi karar verdik. Cezayı boş ver, salla dedik. Ondan birinci, ikinci, üçüncüyü belirleyeceğiz. Benle Enes bir şarkı bildiğimiz için ben bir şarkı ve Enes de bir şarkı daha, bakalım kim daha kazandı.
Ben zaten üçüncüyüm bile.
Cihan kaybetti zaten, sen üçüncüsün. Evet. Ben o zaman hemen oturuyorum.
Evet. Evet sen oturu kal, ben DJ'liği devam sürdürüyorum. Sen de geç arkaya hemen. Zaten final şimdi.
Evet.
Arkadaşlar final şarkılar geliyor.
Şimdi ikimiz mi bileceğiz?
Öbür taraftan pin.
Öbür taraftan bir.
Gel.
Evet arkadaşlar, final şarkılar için hazırlanıyoruz.
Evet. Yeah.
Son şarkı.
Geceler sırdaşım oldu.
Tükenip
Gitti hayatım.
Acılar kalpte dururmuş, bu nasıl yürektir anlamadım.
Geceler sırdaşım olmuş tükenim. Gitti hayatım, acılar kalpte dururmuş. Bu nasıl yürektir anlamadım.
Evet, sayılır.
Çoktan beri dinlemedin mi bazı sözleri kayıttan siliniyor.
Evet, evet. Murky.
Murky, K, K, K.
Ne?
La. My brother's gone bomb, bitches what's he bought?
I tell you got to link me at the coffee shop. Getting freaky in the sheets, we're taking body shots. Then I finish with a facial just to top it off. Ay, my brothers don't die, bitches what's he bought? I tell you got to link me at the coffee shop. Getting freaky in the sheets, Then I finish with a facial just to top it off.
Ya bak lirikini bilmiyorum. Ay.
My brother goes to.
We be honest. I'm in the furnace. Put your phone in the gunest. Element the watch in front.
Hayır, sayılmaz.
Let's kick it. Ice, ice, baby.
Evet.
Ice, ice, baby. Alright, stop.
Evet arkadaşlar. Ben ikinciyim, abim birinci. Tebrikler.
Bence videonun birincisi belirlendi.
Evet.
Abim bu
Şans manslan geçtik. <laughs>
Evet arkadaşlar, ve çoğu şarkıları tanıyorduk ama liriklerden bayağı, nasıl diyeyim?
Çoktan beri dinlemediğimiz için unutuyor insan.
Evet.
Aynen.
Kayıtta kalmıyor her şey.
Aynen, lirikleri unutmuşuz bayağı. Çoğu şarkılarda tanımadık gelmedi.
Ben eve giderken ben size bir şarkı daha söylerim.
Evet. Bence bu videoyu burada kapatabilirsiniz.
Evet. Aynen, ama bu videoyu izlediyseniz bu video için like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok önemli. Haftaya Farklı bir videoyla karşınızdayız. Bu hafta böyle oldu. Haftaya farklı bir videoyla karşınızda olacağız. İnşallah düşündüğümüz gibi her şey olur. Çekebiliriz o videomuzu. Farklı, bambaşka bir video olacak. Merakla bekleyin. Haftaya görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.